Merhaba, Doktor Muhammed Zübeyir Üçüncü ben, genel cerrahi uzmanıyım. Bugün obezite cerrahisi hakkında doğru olarak bildiğimiz yanlışlar hakkında bahsedeceğim size. Benim yakınım tüp mide olmuştu veya benim bir yakınım bypass olmuştu, biz de aynı ameliyatı olmak istiyoruz diye başvuranlar oluyor. Ama herkese aynı ameliyatı yapmıyoruz. Kişiye göre değişiyor, kişiye özgü bir tedaviye karar veriliyor. Ameliyatlar aslında iki şekilde söyleyebiliriz. Emilimi azaltıcı ve yemeğimizi kısıtlayıcı ameliyatlar olarak söyleyebiliriz. Kişinin durumuna göre, ek hastalıklarına göre, hastaya hangisi uygun tedavi ise buna karar verip ona göre o kişiye özgün tedavi uyguluyoruz. Bizim hastalarımızda istediğimiz özellikle kastan kayıplarının olmaması. Hızlı bir kilo kaybı olduğu zaman özellikle kastan kayıp daha fazla oluyor ve bu dönemden sonra hastalarda ağrılarımız daha fazla oluyor. Diyetisyen takibinde bu kilolarını bir yıla yayacak bir şekilde kilo kayıplarını hedefliyoruz ve buna göre diyetlerini uyguluyoruz. Ameliyat olduktan sonra birinci, ikinci yılından sonrasında her şeyi yiyebilirler mi? Eğer bu beslenme alışkanlıklarını düzelttiklerinde her şeyin tadına bakabilirler diye bunu söyleyebiliriz. Kilo almadaki problem midenin aslında genişlemesi değil, kilo verdikten sonra eski yeme alışkanlıklarına geri dönerlerse, kalorili yemekleri yemeye devam ederlerse kilo almaya devam edebilirler. Obezite ameliyatı tek başına ölümcül bir risk aslında taşımıyor. Özellikle son zamanlardaki gelişmeler ışığında hem laparoskopik yani kapalı ameliyatların daha hızlı yapılabilir olması ve ameliyatlar sırasında kullandığımız cihazların daha güvenilir olması nedeniyle normalde yapılan mide ameliyatlarına göre ek bir risk taşımıyor. Özellikle emilimi azaltıcı ameliyatlardan sonra bazı vitamin ve mineral eksiklikleri gördüğümüz hastalarımız oluyor. Bunların da takipleri yapılarak takviyeleri yapılabiliyor ama düzenli ve ömür boyu kullanılması gereken bir ilaç birçok hastamızda gerçekleşmiyor. Genç yaşlarında bu ameliyatı olduklarında hamilelik süreçlerine daha kolay da olabilir, daha rahat çocuk sahibi de olabilirler. Ama ameliyattan sonraki ilk 1,5 sene biz bunu istemiyoruz. Bu dönemde çünkü vücudun bu vitamin ve mineral eksiklikleri olabiliyor. Vücudun yeni bir diyete alışma dönemi oluyor. Bu dönemlerde bir bebeğin de gelmesi hem anneye vitamin ve mineral eksikliği yönünden daha da ekstra büyük olacağı için hem de bebeğe yeterli beslenme sağlanmayacağı için bu dönemde çok önermiyoruz. Ha, olabilir mi? Olabilir. Kesinlikle olmaz bir şey değil ama bu dönemde ilk 18 aylık dönemde ve hatta bu 18 aydan sonraki süreçte de hastalarımıza şunu tavsiye etmeyi de unutmuyoruz ki diyetisyenimizi ve bariyatrik cerrahımızı takip etmeyi, bunların takibinde kalmayı da unutmayalım. Bu dönemlerde çünkü hafif kilo almalar görülebilir. Bunların ne kadarının yeterli olduğu veya ne kadarının müdahale edilmesi gerektiğinde bunlara danışarak beraber ilerleyebiliriz.
Aslında saç dökülmesine sebep sadece ameliyat olmak değil, saçlarımızın birçok sebeple bunlar dökülebilir. Vücudumuzdaki mineral eksikliğinden dökülebilir, demir eksikliğinden dökülebilir. Daha sonra tiroid hormon yetersizliğinden saçlarımız dökülebilir. Ve geçirdiğimiz ameliyatlar bunların eksikliğine de sebebiyet verebilir. Ama bunların da haricinde hiçbir şey olmasa bile bu vücudumuzun yaşadığı bir stres olarak buna bile baksak, bütün vitamin ve minerallerin eksikliği bile olmasa gene saç dökülmesi görülebilir. Ama şunu unutmamamız lazım ki bu vitamin ve mineral eksiklikleri yerine konduktan sonra da hastalarımız saçlarına belki eskisinden daha gür bir şekilde kesinlikle kesinlikle kavuşuyorlar. Bu konuda bir şikayetleri olmuyor. Hastalarımız ilk dönemlerde normalde aldıkları kalorisi 2000-3000 kalori alıyorlarken ameliyattan sonraki süreçte 500-600 kalori gibi çok düşük kalorileri alabiliyorlar ancak. Ve bu da onlar da spora sağlayabilecekleri enerji yeteri kadar alamıyorlar. Bunun için de özellikle ilk 6 ayda biz kas yapıcı sporlara izin vermiyoruz. Ameliyattan sonraki birinci aydan sonra tempolu yürüyüşler, ikinci, üçüncü aydan sonra hafif yüzmeler buna ekleniyorken 6. aydan sonra ağırlık kaldırmalı sporları eklememizi özellikle ve özellikle söylüyoruz bunları. Ama şunu unutmamamız gerekiyor ki bu bir süreç ve artık yeni bir hayat demek bu. Bu yeni hayatımıza adım atarken bu beslenme alışkanlığımıza ekleyeceğimiz fiziksel aktivitelerde normal hayatımızda da yapabileceğimiz seviyelerde olması, buna göre bir spor seçilmesi hasta açısından daha uygun olacak.